Herkese merhabalar. Sheriff Buffalo ekranlarına hoş geldiniz. Yeni bir gündeyiz. Contraband Police devam ediyor. Yasaklı renk, daha doğrusu yasak renk adı altında yönetmeliklerimiz devam ediyor. 10. gündeyiz. 10. bölümdeyiz. Evet. Yeni araba hemen gelsin. Şunu kaldıralım. Hop. Hiç beklemesin orada. Bekleme yapma. Hadi bakalım. 132 gün başına masrafımız var. Giderimiz var. Yeşil renkli arabaları bu ülkeye almayacağız. Trafik kazalarını önlemek amacıyla, ki çok saçma bir neden ama tabii ki bir oyun. Vardır bir nedeni diyoruz. Şunları hemen dışarı atıyoruz.
Mi madre tostravidelice to gruz.
Çat çat. Boş yapma. Evet, şunları. Ataçe. Atmadır o. Evet. 3 tane valizi var. Bavulu var bir tane. Hemen valiz. 4 tane valizi varmış. Evet. 4 valiz. Bavul gibi görünüyordu da. Evet. Aldık bakalım. Konşimantomuzda 4'e 4 mü? Şöyle onaylı yüke bakalım. 4'e 4. Tamam. Şuna bakalım hemen. X, Y, Z. Bak bunun plakası yok. Tamponu yok daha doğrusu. Bu tamponsuz. Bak bir şey var bunun. Bu tamponsuz. Görüyor musunuz? Bak bir tane de kırık camı var. Kırık camı yapıştır. X, Y, Z 27 10 FD. Bunun camları sıkıntılı mı? Evet bakalım. Bak inik tekerleği var bir tane. Eğer iki tane olsaydı. Nerede inik tekerlekler? Şurada. Aa bir dakika. Al işte. Ha, bir tane mi var? Tamam. Ben şunu da ekstra bir inik tekerlek gibi gördüm de. Şu adamın suratı doğru mu? Doğru ya. Doğru doğru. Bu adam doğru. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Burada aynamız var mı? Var. Camlarda sıkıntı yok. Mavi renkte araba. Artık son olarak şuna bakacağız. 2 Haziran'a kadar geçerlilik süresi var pasaportun. Şuna hemen hızlıca bakalım. PE00 UF 39 çat çat Acaristanlı. Hop şuna geldik. Yani buna basmaya gerek yok. Boşuna kendi enerjimizi yemesin, algı seviyemizi yemesin. Şunlara bakalım ama şunları anlayamıyoruz. Renk tabii ki uyumlu olamayabiliyor bazen. O yüzden bir daha ben yazıyorum. Şuna bakalım ve şuna bakalım.
Evet, 990 kilo taşıyabilir maksimum seviyede. Ama bize geldi 750. Güzel. Sen geçebilirsin. Ama bir dakika. Şurada iki tekerlek inik diyor. Tamam. 47 yaşında mı bakacağız? Kagastan Cumhuriyetli biri var. Bu Kagastan Cumhuriyetli değil. 47 yaşında mı? Bakalım. 27 yaşında. Sen geç kardeşim. Sen mavi arabasın.
Saya, Acıbacista.
Acıbacista. Atma duru. Şimdi bu yeşil mi? Bak arkadaki yeşil giremeyecek. Bak bu mavi. Bu mavi. Belgemiz temiz. Nerede yanlış yapmışım ben? Nereye bakmamışım? Kırık camları varmış. Ben onu görmedim. Bak bozuk farı varmış. Onu niye yazmadık biz ya gerçekten? Onu niye yazmadık?
Nego Dainara.
Bak bunun kırık camı var. Hemen yapıştıralım bunu. Bak bir tane kırık camı var. Kardeşim ver kartını.
Arosto propşamana. Atmatur.
Atma dur. Şimdi J, E, Q bu giremez. Bu giremez. Kayıt nosu var. Kayıt nosu yanlış daha doğrusu. Şimdi Kagastan Cumhuriyetli bir dakika şimdi. Kagastan Cumhuriyetli biri vardı burada. Kagastan uyruklu. Kaçak biri var. Şimdi şunu hemen ultraviyole ışınlarını alalım. Yılan sembolünü bulmaya çalışalım. Ama önce şuna bakalım ne kadar? 4580 kilo geldi. 4580 kilo. Bu maksimum seviyede ama bu zaten giremeyecek. Oğlum adı da yanlış. Adı da yanlış. Oh, bu doğru. Bir dakika, 47 yaşında mı bu? 50... Yani ben bir an 57 mi acaba diye düşündüm. Bu zaten giremez. Bu zaten giremez. Eşleşmedi. 27 Ekim. Bak bu da eşleşmedi. Geçerlilik süresi hiçbir şeyi doğru değil. Hiçbir şey doğru değil ya. Sen niye geldin oğlum ya? Vallahi niye geldin? Kırık camı var. Yapıştır. Birinci bir tane varmış kırık camı. Tamam. Sen bir in aşağı.
Propşać duro wasza robota.
Belki bir şey vardır bunun.
Ni madre broniezi ta jest.
Farları niye açıyorsam artık. Farlarsız da görebilirim ya ben. Bozuk farım var mı diye. Yok. Bozuk farı yok. Tamam yok. Ama aynası var mı? Evet aynaları var mı? Var. Bir sıkıntısı yok gözüküyor. Ama ben bunu şey yapamayacağım. Alamayacağım. Reddedildi. Defol.
Wać oddaj nara.
Adam gibi gel. Adın soyadın yanlış. Kayıt non yanlış. Plakan yanlış. Her şeyin yanlış kardeşim yani. Niye geliyorsun ya? Bak bu arkadaki giremeyecek zaten hiç. Bu da giremedi, o da giremeyecek. Ama bir sonraki girebilir. Tabii kaçak değilse. Bak.
Ha bunlar şey.
Atajcie.
Ha Tayçe. Sen giremeyeceksin. 105. Nerede yanlış yapmışım? Nerede yanlış yapmışım? Kırık camı işaretlememişim. İşaretlememişim.
Ili od Sabik Saraszta?
Bak en ufak bir şeyden gitti. 2000'e çıkarmamız lazım bunu. Bir Pavle. Dur bakalım. Bu da oldu.
A można by wecz to handlu?
Pavle Hagop. Pavle Hagop. TLB. TLB 55 71 XS. Domuz 2 tane var. Bunlar canlı domuzlar. Bazıları ne oluyor biliyor musunuz? Bu heykelden oluyor. Hiçbir şey hareket etmiyor. İçinde bir şey olduğunu zaten anlamanız lazım oradan. Maket yani. Doldurma. Oradan hemen çakmanız lazım. İçeriye atmanız lazım. Şunun içine böyle bir bakalım. Güzel güzel bakalım da. Hiçbir şey olmasın. Yani şunun suratı da doğru. Ama bu yeşil renkte bu giremeyecek. O ayrı bir konu. Biz tam yapalım ki tam para alalım. 205 dolar alalım. Araba başına. Şimdi 2450. 2450 burada bakalım. 2080 geldi. Ama ben seni alamayacağım kardeşim. Tekerlek, inik, tekerlek. Ona bakmadık lan. Farlara da bakmadık ki. Hiçbir şeye bakmamışız biz ya. Aynası var. Hiçbir şey. Yani bu geçemeyecek ama. Reddet. Giriş yönetmelikleri.
Ataju siem rachowy!
Rahoviç. Evet. Son arabamız gelsin. Son araba. Yani belki de 11. bölümde, hatta 12. bölümde, hatta şöyle diyeyim, 13. bölümden itibaren belki bölüm süreleri uzayacak.
Sorek.
Paramız yükseldiği için. Ya da 12.
Ilio, Otsabik Saraszta?
bölümde. Evet. Arkadaşlar. Bundan sonraki bölümde olabilir yani. Süre uzayabilir bak. Aynısı o. Kaçak bu. Bu kaçak. Ben bunu içeri alacağım. İn aşağı lan. İn aşağı. İn aşağı. Ne taşıyor lan bu? Şuna bir gireyim ben. İnek taşıyor ama inekler acaba doğru inekler mi? Maketler mi acaba? Hiç inek gibi sesi çıkarmıyor lan. Bu arkadaş. Şimdi yanlışlıkla şimdi tıklamayalım git diye mahvoluruz. 2975 QI. Doğru.
Şuraya bir çıkalım biz. İnekler oynuyor. İnekler oynuyor. Bir sıkıntı yok. Ama ben bunu içeri alacağım. Hiçbir sıkıntı görünmüyor. Görünmüyor. Görükmüyor. 5680. İyi. Bu kurtarıyor buradan da. Şuradan yiyor yani. Nazakat. Bunu ben yazarım ya. Evet. İnek bir tane diyor. Oo, onaylı yükü yanlış. İnek iki tane taşıyor. Konşimentosu yanlış arkadaşlar. Buna şeye bakacağım. Birleşik Ralili. Şuradan zaten algı seviyemiz bitti gibi. Bakın şunu yanlışı görüyor musunuz? Bu hata düzeltilmesi gerekiyor. Ben direkt hemen yöneticilere bu yapımcıya yazacağım. Arada bir mailleşiyordum ben. Eskiden bir sene önce mailleştim. Bayağı bir benden video istedi hatalarla ilgili. O hataları paylaştım. Teşekkür ettiler. Ve düzeltildi birçok hata. Şimdi bu hatalar küçük hatalar, çok şey etki eden, oyunu etki eden bir hata olmadığı için bu yüzden çok fazla bildirmeme gerek yok ama gene videoyu göstereceğim onlara. Ben bunu içeri alacağım ama.
Arasto, Sipka.
Rasto yürü lan. Manyağa bak. Gelsin 400. 1633. Çok güzel. Çat. 1600 olduk.
Wać was idu?
El koy.
At Maduro.
At Maduro. Güzel. 415. Güzel. Bonusu da yakaladık. Bakalım. Kusursuz. Mis. Evet. 1648 olduk. Ben harcamayacağım. Yükseltmelere bakmayacağım. Önümüzdeki bölümde yükselteceğiz. Belki de 12. bölümde süre bir tık uzayabilir. Artık 6 tane araç bakacağız. 4 yerine 6 bakacağız. Neydi sloganımız? Yeni bir gün, yeni bir bölüm demek. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Günlük masraflarımız 132 düştü. Tabii onu da hesap etmek lazım. 1516'mız var. Nakit şu an elimizde. Evet, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bay bay.